Merhabalar. Yamaha'nın kullanıcılarına sunduğu yeni model 45 litre top case incelememiz. Bu yeni model bir top case. Sizlere bu şekilde gösteriyorum. Buradaki ürün de bir önceki nesil top case. Bu top case 50 litre. Bu model 45 litre. Basit bir açılma sistemi yapmışlar. Güzel. Malzeme kalitesi gayet güzel. Yani bir önceki nesle göre plastik kalitesi kalınlık olarak arttırılmış. İçine de bu şekil üçgen üçgen desen yapılmış. Diğer top case'te içi bu şekil. Large beden olarak iki kask sığdırabiliyoruz. 45 litre olmasına rağmen görüldüğü gibi iki kaskı alabiliyor. Çok rahatlıkla kapandı. Aynı kaskları 50 litrelik top case'e koyduğumuz zaman ortada şöyle bir boşluk kalıyor. Diğer taraflar komple 45 litrede olduğu gibi doluyor. Bu da rahat bir şekilde kapanıyor. Sırt dayaması 50 litrenin, yani bir önceki nesil top case'e göre bayağı bir sert malzeme. Yeni nesil top case'te yumuşak bir malzeme tercih edilmiş. Bayağı yumuşak. Arkada oturan için güzel bir konfor sağlar.
Çalışmalarımız var.
Güzel bir logo yerleştirilmiş buraya. Gayet kaliteli duruyor. Bir önceki nesilde kırmızı reflektörün üstüne konumlandırılmış. Sizler nasıl buldunuz yeni tasarımı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Işıklandırma işlemi de yakın bir zamanda bu top case için uygulayacağız.